Arge Medya'dan herkese merhaba. Mersin'de Teknofest 2023 hazırlıkları hızla devam ediyor. Yanımızda Teknofest 2021 Eğitim Teknolojileri Lise Kategorisi Türkiye 3.sü, 2022 Turizm Teknolojileri Lise Kategorisi Türkiye 1.si takımımızın danışmanı Hayriye ASLAN Hocam var. Hayriye Hocam merhabalar.
Merhaba.
Teknofest sürecinizden bize biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki Teknofest 2021 yılında İl Ar-Ge yaptığı toplantılar sonucunda aslında Teknofest'in benim için olabileceğini düşündüm. Bir şeyler yapabileceğimi düşündüm. Çünkü toplantılara katıldığımda fark ettim ki herkes bunun içinde olmalı. Bunun sonucunda da katılmaya karar verdim. Kafamızda bazı projelerimiz vardı, fikirlerimiz vardı. Bunlar tabii ki sadece roket yapmak değildi ya da uçak yapmak değildi. Ama eğitime katkı sağlamaktı ya da tarım için yeni bir teknoloji üretmekti ya da turizmdi. Biz de eğitim teknolojileri kategorisinden başvurduk. Engelsiz yaşam kategorisinden başvurduk ve iki takımımız da finalist olduk. Sonrasındaki süreçte de eğitim teknolojileri projemizde Türkiye üçüncüsü olmaya hak kazandık.
Peki 2022'de de farklı bir kategoride yine bu sefer başarınız daha da arttı.
Evet, eğitim teknolojileri kategorisinden sonra turizm alanında öğrencilerimiz biraz daha yakın hissettiler kendilerine ve yeni bir proje ürettiler. Aslında problem vardı çünkü turistik yerleri insanlar çok fazla bilmiyorlardı. Bunun üzerine de dijital bir uygulama yaparak aynı zamanda web sitesi tasarımıyla ve bir kutu oyunumuzla biz başvurduk. Turizm teknolojileri alanı da çok fazla yazılım isteyen bir alandı. Öğrencilerimiz çok uzun süre çalıştılar. Geceler boyu aynı evde kaldılar ve yazılım öğrendiler. Yani Teknofest için öğrendiler, Teknofest için uğraştılar ve sıfırdan başlamalarına rağmen çok iyi gelişme kaydettiler. Bunun sonucunda da hakkımız olan ödülümüzü aldık, yarıştık ve Türkiye birincisi olduk.
Peki bu yıl ilk kez Teknofest'e katılmak isteyen öğretmen ve öğrencilerimize neler önerirsiniz?
Şöyle söyleyeyim, İngilizce öğretmeniyim. En başta evet, Teknofest'in içinde ne işim var diye düşündüğüm zaman dedim ki hayır, benim de bir fikrim var ya da benim de öğrencilerimin bir fikri var. Neden bunu geliştirmeyelim dediğim için bu alan içinde olabilirim dedim. O yüzden de her branştan öğretmenin gerçekten yapabileceği bir, içinde bulunabileceği bir platform. Bu yüzden de mutlaka herkesin katılmasını istiyorum. Çünkü o alanda olmak ya da o finalist öğrencilerin o alanda diğer finalist öğrencilerle buluşması ve tecrübe edinmesi çok önemli. Hayatlarına çok şey katıyor. Ödül aldıktan sonraki o gururlarını görmek hele hepsinden önemlisi zaten. Çok zor diye düşünmesinler. Çünkü herkesin bir fikri var. Herkesin yeni bir fikri var. Her öğrencinin gerçekten güzel fikirleri var. Beyin fırtınası sonucunda gerçekten muhteşem bir proje ortaya çıkabilir.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Teknofest yarışmalarına son başvuru tarihi 20 Kasım 2022. Haydi Mersin, Teknofest İstanbul'a hep birlikte gidelim.